Adına içimde bir kısım ukdeleri, düğümleri yendim, çok rahatım demek istemiyorum. İnanın, içinizde mütemerrit insan vardır demeyeceğim. İçinizde mütemerritler olsaydı, hepinizden en mütemerrit bendim. Bu meseleler karşısında en duyarlı bendim. En alıngan bendim. En çok rahatsızlık duyan bendim. Ama bununla beraber beni harap edecek şekilde dişimi sıkmaya çalışıyorum. Hayatımda en çok yaptığım şey dualardan birisi şudur. Hiçbir gün ihmal etmiyorum. Allah'ım beni halim, selim, evvah ve evvah kıl diyorum. Başıma bassınlar of demeyeyim, bahtına düşsün ne olur. Bir demek kabiliyetim buymuş. Herkesin asarına vabestedir. Herkesin istidadına vabestedir. Asarı feyzi. Efi nisandan, evri nisandan, efi sen, saadet dürdane kapar. İnsan yağmur herkesin başına yağıyor ama benim gibi yılanlarda zehir meydana getiriyor. Kendi kendime bazen düşündüm, dedim Allah bunca dua ediyorum. Birisi cennete girmek için bu kadar dua etseydi sen kabul buyururdun. Beni halim ve selim kıl. Başımı essinler sesimi çıkarmayayım. Ve bir de sinesi inleyen, ahuvah eden ümmeti Muhammed'in derdi karşısında bir huzur olan, intihar edecek hale gelen bir ruh haleti ihsan eyle. Mübalağa etmeden şunu söyleyeyim, tekrar etmediğim gün yoktur bu. Ama demek bu kadar oluyormuş. İstirham edeyim, siz de söyleyin. Ben şöyle diyorum, Allahümme ecalni halimen, selimen, evvaben, müniben, mütevadiyen, evvahen, haşiyen, mütehalliken bi ahlakıl Kur'an diyorum. Size değil. Yolun kahramanlarından Cüneyd-i Bağdadi diyor ki 70 yaşında, 2 senedir yaşıyorum çok şükür. Ben adımımı 58'e attım, yaşadığımı söyleyemem. Bir gün bana o kapıyı aralar Cüneyt, 2 sene yaşadım dedi. Nasıl minnet ve teşekkürde bulunacağım bilemem. Alem nasıl görürse görsün. Ama ben o duaları yapmaya devam edeceğim. Rabbim devam et. Ben sana karşı hiç gönül koymadım. İki büklüm olduğum zaman bile aman sadece seni kaybetmeyeyim yeter bana dedi. Evet, siz de öyle değil. Şu gönüllerin size açılması, şu birliğin, beraberliğin, uhuvvetin, vahdetin, o ilk sahabiler gibi devam ve temadisi için dua dua yalvarın. İftiraka, ihtilafa meyletmeyin. İftirak, ihtilaf duası yapmayın. Kardeşlerin aleyhinde olmayın. Bu didaktik şeyler sizleri rahatsız ediyorsa bana iade edebilirsiniz. Biraz farklı bir cereyan içinde Cenab-ı Hakk'ın lütufları sağanak sağanak başımızdan yağıyor. Ve ben hiç mübalağa etmeden Rabbimi tecellileriyle vicdanımda hissederek konuşuyorum. Onun için her kelimenin yerinde ve fevkalade sadık olmasına çok dikkat etmeye çalışıyorum. Her gün kadın erkek, çoluk çocuk, genç ihtiyar, esnaf, memur, tüccar derken, talebe üniversitedeki, lisedeki derken siz bunun içinde sizden birinin dışta kaldığını görüyor musunuz? Ve bazen yer yer, belde belde, ülke ülkede söyleyerek diyorum ki, kavli, fiili, hali bu hizmete destek olanlar, el uzatanlar, cüzdanlarını açıp dökenler, küpelerini sökenler, bileziklerini çıkarıp atanlar, rahmetini, inayetini, kelaetini, hıfzını, lütuflarını sağanak sağanak başlarından yağdır. Gönüllerini verme duygusuyla donat. Bu donatmayı verme şeklinde gerçekleştir. Sen onlara verdiğin gibi aynı zamanda onları vermenin kahramanları haline getir. Ver, versinler Allah'ım diyor, dua ediyorum.
Çünkü gelecek bir yönüyle bu anlayış, bu felsefe ve bu düşünce üzerinde umranlar halinde gelişecektir. Eğer o ilk dönemin, Mekke döneminin sahabileri gibi ve Hz. Bediüzzaman'ın arkasındaki ilk insanlar gibi o safveti koruyamazsak ki ben koruyamadığımız endişesiyle iki büklümüm. Evlerimizi kanepelerle donattığımız, halılarla süslediğimiz, ehli dünya gibi dekore ettiğimiz sürece geleceği bu ölçüde kucakladığımızdan söz edilemez. Tıpkı ehli dünya gibi görenek ve tiryakiliklerle dünya kadar israfa açıldığımız sürece geleceği bu ölçüde kucakladığımızdan söz edilemez. Günde 3 defa sofralar önümüze kalkıp indiği sürece geleceği bu ölçüde kucakladığımızdan söz edilemez. Öyleyse halihazırdaki tablo, geçmişteki insanların ihlaslarına Allah'ın bir lütfu bu şekilde tecelli etti. Dilerim devam etsin. Ben dualarımı kesmedim. Bundan sonra da sizin için, kendim için aynı şekilde dua edeceğim. Ama bana deniyorsa şayet, denecekse, onlar kendileri için bu kadar dua etmiyorlarsa, mesela Allah'ım rahat yaşayacağımıza bizi ihlaslı yaşat. Allah'ım imkanlar içinde yüzeceğimize bize hasbilik ihsan eyle. Allah'ım bulduğumuz şeyleri ağzımıza götürmeden evvel onunla bir insanın gönlünün fethedilmesi duygusuyla gönüllerimizi donat demiyorlarsa, onlar kendilerine bu ölçüde sahip değillerse, sen böyle dua etsen ne olur, etmesen ne olur? Onlar aksini istiyorlarsa, mal menal diyorlarsa, daha liseye gider gitmez bir bitirsem de evlensem diye düşünüyorlarsa, üniversiteyi bitirir bitirmez abilerine yanaşıp ne yapacağız bu hayatı artık diyorlarsa, sen onlar için ihlas ve samimiyet adına dua etsen ne olur, etmesen ne olur? Çünkü ısrarla onlar halleriyle, içleriyle, vicdanlarıyla, duygularıyla, düşünceleriyle senin yeminle de burada ifade edebilirsin. Her gün ihmal etmeden onların ihlas ve samimiyetleri için Allahümme ec'alna min ibadikel muhlasînel muttakînel veri'înel zahidînel es-safînel mukarrebîne demene rağmen onlar bunları hayatlarında bir kere söylemiyorlarsa, duygu ve düşünce itibariyle hep başka kurgularla yaşıyorlarsa, hayallerle yaşarsa, abe aptal, sen dua etsen ne olur, etmesen ne olur? Ben sizi dua etmiyorsunuz şeklinde ithamdan Allah'a sığınırım. Ama eğer bu mevzuda geleceğin bugünün 5-10 katlanmışı şeklinde tecellisini bekliyorsanız, öyle bir ilahi zuhur bekliyorsanız, öyle bir ilahi inayet, öyle bir ilahi kelaat, öyle bir ilahi vekalet bekliyorsanız, vekiliniz Allah olsun bekliyorsanız, doğrudan doğruya her iki dönemin o saadetli dönemine dönüp ilhamı ondan almak lazım. İlhamı Nur'un ilk döneminden, ilhamı Kur'an-ı Kerim'in ilk nüzul döneminden almak, Resulullah'ı bir örnek gibi önünde görmek, ashab-ı kiramı bir örnek gibi önünde görmek, Hazreti Üstad'ın o halis talebelerini bir örnek gibi önünde görmek ve ona göre şekillenmek iktiza eder. Unutmamak lazım ki arkadan gelenler size bakacak, sizi görecek, her şeyi sizden algılayacak ve eğer şekillenecekse ona göre şekillenecektir.